Merhaba arkadaşlar, GamersTurk'ün yepyeni bir videosuyla daha karşınızdayım. Bugün sizlerle birlikte yeni çıkan Granny Legacy'ye bakacağız, göz atacağız. Dün akşam canlı yayında şöyle bir ön bakış yapmıştık. Hatta size robot kaçışını da göstermiştim. Bugün hızlıca nasıl yapabiliriz bunları göstereceğim arkadaşlar. Çünkü dünkü video, dünkü canlı yayın bir saati geçiyor. Öncelikle ilk defa izleyenler için şöyle bir özet geçeyim. Şimdi arkadaşlar Granny Legacy diye bir oyun çıktı. Fan yapımı bir oyun. Granny 1'e yapılan bir oyun arkadaşlar. Oyun sayesinde yeni bir kaçış ekleniyor. Kaçışımız ise robot kaçışı. Bildiğiniz abi Granny'nin robotunu alıp mekanı patlatıp kaçıyor. Böyle bir olay. Bunu yapacağız. Şimdi oyunun iki özelliği daha var. Bir, shop sistemi ve başarım sistemi. Başarımları alabilmeniz için oyunu ekstrem versiyonda bitirmeniz gerekiyor. Buradaki başarımların çoğunu canlı yayında hep birlikte yapacağız arkadaşlar. YouTube canlı yayınlarında. Bir de burada shop var arkadaşlar. Şimdi oyunda çok fazla özellik var ama çoğu özelliği oyunu oynadıkça açabiliyorsunuz. Şimdi şöyle mesela Easy'de oyunu bitirirseniz 2 altın veriyor. Eğer normalde oyunu bitirirseniz 3 altın veriyor. Ondan sonra hard'da bitirirsiniz 4. Böyle bir artı arta gidiyor arkadaşlar. Canlı yayında 2 defa normali bitirerek direkt biz şu extra options'ı açmıştım. Bir de şöyle bir olay var arkadaşlar. Extra option'ı açmazsanız robot kaçışına ulaşamıyorsunuz. Yani robot kaçışı olmuyor. Extra option'ı açtıktan sonra robot kaçışı geliyor. Bunda dikkat edin. Kayıt dışında birazcık oynadım. Para kastım ve parayla Grandpa'yı da açtım. Yani bu bölümde dedeyi de görebileceğiz. Ondan sonra açmamız gereken birçok özellik var. İşte Nightmare Option var. Grandpa'nın shotgun'ı var. Impossible Option'ı var. Ondan sonra işte müziği değiştirme özelliği. Potion Trap var ve Holiday Decoration'ları var. Bunların hepsi parayla alınıyor. Oyunu oynamanız gerekiyor yani. Oyunun hem mobili hem de bilgisayar sürümü var. Mobil için hiçbir şart yok. Direkt indirip oynayabilirsiniz. Ama bilgisayar sürümünde tek bir şart var. Öbür oyunlarda olduğu gibi Steam'e ihtiyacınız oluyor. Yani Steam hesabınız olmadan oyun çalışmıyor ve Steam hesabınızda da arkadaşlar Granny 1'in satın almış olmanız gerekiyor. Haberiniz olsun. O zaman hazırsanız başlayalım. Dedeyi açacağım. Bu bölümümüzde dede olacak. Zorluğumuz normalde olacak. Başka bir şey yapmamıza gerek yok herhalde. Ha, buradaki özelliklerden bahsedeyim. Burada çok fazla bir şey yok. Extra Options'ı açtıktan sonra şuraya Extra diye bir buton geliyor. Bunu direkt buradan açıyoruz. Onun dışında outline'larının rengi gelmiş. Yani etrafta itemların etrafında ışıklandırma oluyor ya. Onun rengini belirliyorsunuz. Ben burada green yapayım mesela bunu. Arachnophobia diye bir şey var. Bu da arkadaşlar eğer örümcek fobiniz varsa bunu açarsanız örümceği görmüyorsunuz. Örümceği arkadaşlar böcek ilacı olarak görüyorsunuz. Çok enteresan bir olay. Bunu yayında da denemiştik. Ama ben bunu açmayacağım şimdilik. Onun dışında başka bir ayarımız yok. Bunlar normal ayarlar. Görüş açımızı birazcık daha arttırabiliyoruz. Hatta ben bunu 70F yapayım. Bakalım ne olacak. Darker var. Bunu sonraki bölümleri saklıyorum. Eğer bu bölüm için arkadaşlar 5000'den fazla beğeni gelirse, bak şu bölüm için 5000'den fazla beğeni gelirse arkadaşlar normal hard versiyonunu oynayacağım. Hard modunda arkadaşlar robot kaçışını yapmış olacağım. O yüzden bu videonun devamı için yeni bir Granny Legends bölümü için arkadaşlar sizden 5000 beğeni bekliyorum. Aşağıdan videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Canlı yayında sadece Granny ile oynamıştık. Şimdi iki karakterimiz var evimizde. Yeni gelen kaçış üst kata getirilmiş arkadaşlar. Yani örümceği açtığınız yerden çıkıyor. Haberiniz olsun. Yani üst kat anahtarını da bulmanız gerekiyor. Yeni eşyalar geldi. Bu eşyalar da robot için gerekli arkadaşlar. Yani bunları da bulmanız gerekiyor. Evet, yeni gelen dolap bu. Cabinet key diye geçiyor. Bunu da anahtarını bulacağız. Okey hocam, bunu açtık. Kitabı çok hızlı bulduk he. Granny burada ne yapıyorsun lan? Neyse. Slender'ın annesini çalıştırdım ben şu an. Şimdi şöyle bir olay göstereceğim. Bu bölümde arkadaşlar tahtaları silahla açabiliyorsunuz. Yani tahtaların üzerine bir kere ateş ederseniz tahta açılıyor. Veya eski bug da çalışıyor. Yani tahtaların önüne bir eşya atarsanız Granny'e gidip onları çık diye yıkabiliyor. Şimdi yakalama animasyonu çalışırken etrafınız birazcık hafif bulanıklaşıyor. Bunu da böyle bir eklenti yapmışlar. Hoş olmuş mu? Yani birazcık göz alıyor ama idare eder. Granny Reis geldi. Şimdi bakın şu tatlı olayını size göstereceğim. Birazcık aha. Tamam. Bak sesi verdim, geliyor şu an. Yarışmacımız Yaşar geliyor, geliyor, geliyor ve mükemmel bir atlayış. Bravo, bravo. Tahtaları kırdı. Hehehehe. Tamam Granny'cim, seni tekrar dışarı alabiliriz. Buyurun. Buyurun, seni dışarı alabilir miyiz Granny'cim? Lütfen. Zorluk çıkarmayalım. Teşekkür ederiz. Bir daha bekleriz. Oraya bir kapan daha koyacak. Yapacak bir şey yok. Artık en kötü ventten atlarız. Evet, ikinci kapanı da koydu reis. Teşekkür ediyoruz kendisine. Şimdi burada et çıktı. Ete ihtiyacım yok ya. Hiç gerek yok. Onun dışında tahtamızı aldık aslında. Ama şöyle bir problem var. Burada anahtar, save anahtarı var. İşime yaramaz. Neyse, yapacak bir şey yok. Bunu bulduk. Güzel. Bu kanalizasyon için gerekecek. Hatta Granny buraya kesin gelsin ya. Burası boş. Boş. Tuvalet boş. Tamam, geç. Bunu buraya at. Hatta onu bunu geç. Allah ama dede gene başladı. Dedi çalıştırdım. İlk dedi darbeyi de dededen yedik ya. Püh ya. İyi ki açtım seni ya. Şu anda normalde oynadığımız için eğer kaçarsak evden arkadaşlar 3 altın daha kazanacağız. Açılıyor. Neyse. Granny geliyor. Sıkıntı yok, ben buraya saklanacağım. Gelsin. Dede galiba üst katlarda başlıyor. Granny ise bodrumda başlıyor. Bu arada bu fan yapımı hakkında yorumlarınızı da merak ediyorum. Aşağı bırakmayı unutmayın. Gerçekten adam yapıyor ya. Developer'ı geçti. Gayet güzel bir fikir robot kaçışı ama.
Abi yeni oda eklememiş. Yani sadece üst kattaki robot odası var. Onun dışında başka hiçbir oda yok arkadaşlar. Yani bence bu bir eksik olduğunu düşünüyorum. Veya UFO'daki odaları kaldırmaya da bilirdi yani. Şurada bir oda olabilirdi yani. Öyle düşünmüş, yapacak bir şey yok. Bu da güzel. Hiç olmamasından iyidir. Weapon key'i bulduk. Nice. Weapon bizim için çok önemliydi. Silah anahtarımızı bulduk. Şunu şuraya atalım. Buraya kıralım. Bunu buraya bırakalım. Aslında ben onu oraya niye attım ki ya? Silah yukarıda, şu yan taraftaydı. Neyse, yapacak bir şey yok. Örümcek geçti. Açtık. Direkt yan tarafa açtım. Hatta direkt yana gideceğim. Çünkü genelde burada item çıkıyor. Evet, çıktı. Başka item vermeyecek. Aa, hammer çıktı. Güzel. İşime yarayacak olan en güzel eşyalardan biri çıktı. Hammer adamdır arkadaşlar, biliyorsunuz. Hashtag hammer adamdır. Tamam. Şimdi hammer'la şov yapacağız. Açmamız gereken iki nokta var. Örümcek geçecek. Geçti. Şimdi hazır gelmişken öbür yerlere bakalım ya. Bence bakalım bakalım. Numarayı bilmiyoruz ama. Bir şey çıkmadı. Salla. Silah parçası. Ya bunu da gereksiz. Zaten silah anahtarını bulmuşuz biz. Tamam, bu kadar yeter arkadaşlar. Hatta şöyle yapacağım. Bunu buraya atacağım. Burası için gerekli. Hammer'ı da direkt yandan çıkıp oradan kullanacağım. Daha sonra silah almaya geliriz. Evet. Öyle yapalım. En mantıklısı budur bence. Let's go party. Evet, geldik. Burada bir şey yok. Buradan çıktık. Selamun aleyküm dedik. Çark çıktı. Burada keski var. Tamam. Hammer'la açılacak olan ilk yeri açtık. Ve bize evet. Evet arkadaşlar. Robot kaçışının ilk parçasını bulduk. Şimdi şöyle bir sopa var. Bu sopayı hatırlıyor musunuz mu bilmiyorum ama The Twins'te ikizlerin elinde tuttukları şöyle bir sopa vardı. Bu elektrik sopası arkadaşlar. Bununla elektriği bir yerden bir yere nakledebiliyoruz. Böyle bir sopa. Yani elektroşokun sopa hali diyebiliriz. Şimdi bunu kullanacağız. Bu şart bizim için. Bunu aldık. Şimdi çarkı alacağız. Çarkı buraya alalım. Daha sonra tabii ki de kargayı da halletmemiz lazım da onun için yem lazım. Aynen. Hem burayı açmış olalım. Hem de Granny'i buraya çekelim. Aynen. Granny koş. Koş Granny, bir şeyler oluyor orada. Koş Granny. Ben de bir yanda... Abi ses çıkarma işte. O sesi çıkarma abi işte ya. Ultra ses verdik. Neyse. Şuradan şu sesi verelim. Tamam. Şimdi oraya gidecektir. Şu an Granny'nin kafası karıştı. Bir oradan ses geliyor. Bir oradan ses geliyor. Ben nereye gideceğim diyor. Aferin, bir ses daha verdik. Mükemmelim ya. Bunu buraya attık. Şimdi Hammer'la direkt yukarı çıkacağım. Aslında Hammer'la yukarı çıkmama da gerek yok, biliyor musunuz mu?
Neyse çıktık artık. Silah anahtarını kullanabilirdik. Ben buraya niye geldim ki? Hammer'a ihtiyacım yok şu an. Aa, şuraya kırabilir. Ya. Problem. No problem, no problem, no problem. Dede daha aşağıda, dede aşağıda, dede aşağıda. Bunu şey yaptık. Okey. No problem abi. Hiçbir şey sıkıntı yok. Tamam. Hallettim abi. Hallettim. Bir numaraymış bu arada. Tamam. Kasa numarasını da öğrendik. Bir tane de arkadaşlar oyuna yeni eklenen USB bellek var. Aa, dedenin vazosunu getirmişler. USB bellekle de robotun hafızasına yüklüyoruz. Bir şey mi yapıyoruz? Öyle bir şeyler yapıyoruz yani. O da var. Onu da bulacağız. Karpuz çıktı. Karpuz kesiciyeydik diye. Hoppa. Bu bize lazım değil. Bizim üst kat anahtarına ihtiyacımız var. Teddy burada çıktı ne alakaysa. Bizim kesinlikle üst kat anahtarına ihtiyacımız var. Çünkü asıl olay üst katta. Dediğim gibi. Şunu alalım. Şurayı açayım. Burası boş, geç. Şimdi hemen silahımızı almaya gidelim. Granny bahçedeyken hazır. Tamam, bozduk bunu. Koş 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 koş. Dede çıkma, dede çıkma, dede çıkma, dede çıkma, dede çıkma. İkinci defa dede öldük ya. Moral bozmak yok, yola devam. Tamam geldik. Burada ne var abi? Boş. Bir şey çıkmadı. Boş. Karki çıktı. Arabayı kullanabilirim ama bunların ikisini bayıltalım bence. Daha sonra aynen. Adam öldü Müge Hanım, tamam. Okey. Benzin de öyle bir yere koymuşlar ki vurmayalım diye. Elinden geleni yapmışlar ya. Şimdi hemen hızlıca şurayı açayım, daha sonra onu kanalizasyona... Lan ne oldu? Aa. Kapağa bak, kapağa bak. Kapak kafayı yedi. Neyse tamam. Hallettik. Ya Playhouse çıktı. Yani işime belki yarar. Bir çark daha bulursam yarar. Tamam, aşağı attık. Silahı tekrar alabilir miyim? Teşekkürler. Mutfağı inceleyelim. 3 üst kat anahtarı burada mı? Wrench çıktı. Yani burada olsa şaşarım yani. Açık ve net. Silah parçası var. Bir silah parçası da burada var. Granny kapan koydu burada bir yerde. Gel bakalım aslan parçası. GG. Dede de uyandı. Dede sen de gel bakalım aslan parçası. Ama dede biraz uzakta. Ama yakaladık kendisini. Hayır, üst kat anahtarını bulmamam çok kötü.
Ya bu ne yani? Bununla kaçmıyoruz ki hocam. İşimize yaramaz. Şimdi hemen şu aşağı inelim. Buradaki şeyi açalım. Buradan ne çıkacak bakalım. Yeni anahtar burada mı? Değil. Yeni anahtar nasıl burada olmaz ya? Harbi buradan da bir şey çıkmadı. Buradan şey alacağız. Keskiyi alacağız. Yukarıdaki havalandırmayı açabiliriz. Okey. Tamam, ben onu attım. Ben silahımı almaya gidiyorum. Silahımı alabilir miyim? Silahıma geri istiyorum. Silahıma. Aga be, UFO kaçışı aklıma geliyor. Kırmızı donlu kimlere özledi arkadaşlar. Anılar. Valla UFO olayı çok iyiydi. Gerçekten. Şu ana kadar yapılan kaçışlar arasında en sevdiğiniz kaçış hangisiydi? Yorumlara yazın. Şu anki yeni olan robot kaçışı mı, UFO kaçışı mı, tank kaçışı mı veya öbürlerinden işte bunlara yazın yani. Bakalım geneli ne çıkacak? Merak ediyorum açıkçası. Düşüncelerinizi. Dede geliyor. Yarışmacımız Dede. Oba. Adam öldü Müge Hanım. Granny gel. Gel gel. Şov yapma gel. Gel buraya. Tamam. Bu arada bu ok olayını birazcık değiştirmişler gibi. Yani daha rahat atış ediyor. Fark ettiniz mi bilmiyorum ama hatta ok böyle birazcık yamuk düşüyor ki alması daha kolay oluyor. Aha, buradan bir şey de çıkabilir aslında. Dur bakayım. Başlangıç noktamızda da artık eşya çıkıyor arkadaşlar. Hatta bu bölümün başlangıcında fark ettiyseniz kitap çıkıyordu. Yayında oynarken şey de çıktı oradan. Kumanda da çıktı. Buna iş, yani ben keskiyle açılan yerden anahtarı bulup sonra gidip tekrar keskini niye buluyorum yani? Çok saçma değil mi? Harbi bak. Çok saçma bir olay yaşadık şu an. Ne yaptık? Bir numaralı kasayı açacağız. Bir numarayı açıyoruz. Daha sonrasında şununla da oradaki kapağı açacağız. Öncelikle hatta ben bir asansöre yapayım. Number one. Geldik. Number one. Evet, üst kat anahtarı. Tamam, buradan da belki USB çıkabilir. Örümcek görme.
Koş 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 koş. Tamam. Üst kat anahtarını aldık arkadaşlar. Robotu açabileceğiz artık. Buraya aç aç aç. Aa, kabinet çıktı. USB kayıp. USB nereden bulacağız acaba? Neyse. Kabineti aldık. Kabinette yeni gelen anahtar arkadaşlar. Size gösterdiğim dolabı açıyor. Şimdi kabinet anahtarımız elimizde arkadaşlar. Ama her şey öyle bitmiyor. USB'yi de bulmamız lazım. USB nerede acaba? Üst kat anahtarını aldım. Belki en üst kattan örümceğin olduğu yerden de çıkabilir. Granny geliyor büyük ihtimalle. Aynen. Selamun aleyküm Granny. Eski versiyonlarda beni buradan da görebiliyorlardı ama artık göremiyorlar herhalde. Eyvallah reis, görüşürüz. Bir daha bekleriz. Koşu yoluna bir kapan bırakacak bu arada. Bir kapanı var, aynen öyle. Koşu yoluna bırakıyor abi. Şimdi ben bu silahla yukarı çıksam. Beni gör beni. Gel buraya. Adam öldü mü canım? Gel la. Gel gel gel. O pıt diye ateş etti. Çok komik ateş ediyor ya. USB, USB, USB istiyoruz. USB istiyoruz. USB. I need the USB. USB, USB. USB lazım. USB. Okay. USB lazım. Şimdi gelelim fasulyenin yararlarına arkadaşlar. Örümceğe inşallah vurabilirim. Vuramazsam GG. Şimdi burayı açtık ya, robot alanı da açıldı. Bakın burası yeni alan. Ama öncelikle uf, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Efsane vurduk. Tamam. Ya sopa çıktı, wooden stick çıktı ya. Ne alaka? Neyse arkadaşlar, evet burası bizim yeni alanımız ve yeni robotumuz. Granny gitmiş, parayı kıymış ve emekli maaşıyla arkadaşlar bir robot almış. Biz bu robotla kaçacağız işte. Ama işte robotu çalıştırabilmemiz için bir USB ihtiyacımız var. Daha sonra elektrik gerekecek. Elektrik panellerine elektrik verip daha sonra buradan adios yapacağız. Burada da arkadaşlar kiloyla açılan bir mekanizma var. Siz bu mekanizmayı çalıştırabilmeniz için 5 kilonun üstüne bir parça eşya koymanız gerekiyor. Onu da nasıl yapacağız? Ağır eşyalar bulup buraya getireceğiz arkadaşlar. Yani mesela sopa ne kadar, kaç kiloymuş mesela, sopanın kilosunu ölçelim. Bu sayede eşyaların kilosunu da öğrenmiş olacağız. Ben onu mesela koydum, ölçtü, kaçmış sopa? 1 kiloymuş. Yuh. Yani çok şeymiş he. Hafifmiş. Ben mesela gelip Granny'nin cesedini koysam <laughs> olur mu? Olmaz herhalde. O kadar da değildir. Şimdi benzin bidonu çok iyi ağırlık veriyor arkadaşlar. Benzin bidonunu alabiliriz. Vazo var aslında. Vazoyu da koyabiliriz. Dede nerede la? Dede çok uzaktan geliyor.
Vuramadım. Gel gel. Sen şey gidene kadar Granny uyandı kanka. Okey. Şimdi bu 2,5 kiloydu yanlış hatırlamıyorsam. Yani yaklaşık 3,5 kilomuz var. Buraya bir tane de vazo getirsek. Vazoyu atsak bence olur. Evet, 3,5 kilo oldu. Bir vazoyla işi tamamlarız. Hemen yan tarafta bir vazomuz var zaten. Vazoyu aldım. Okey. Vazoyu koyalım bakalım. Ağırlığı okeyleyecek mi? Acaba içinden ne çıkacak? İnşallah USB verir ya. Aha vallahi USB verdi. Vallahi. Evet, yeni gelen eşyalardan biri de bu arkadaşlar. USB bellek. Hemen takıyoruz. Tamam. Şimdi power lazım. Power arkadaşlar, elektrik vereceğiz. Elektrik çubuğu ve kabinet gerekiyor. Şimdi Granny bizi duydu. Buraya gelecek. Şimdi şöyle bir fake atabiliyoruz burada arkadaşlar. Bunu da yayında fark ettim. Ha, fake. Easy. <laughs> İnşallah dede çıkmaz. İnşallah dede çıkmaz. İnşallah dede çıkmaz. Dede çıkma. Dede çıkma. Silaha koşuyorum. Silah bende. Şimdi gelin lan. Sopayı da benden, kabineti alacağım. Dede hala uyanmadı mı ya? Gel la buraya. Bum. Adam öldü mü gel. Gel sen de, gel sen de, gel sen de, gel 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 gel. Hoba. Adam öldü mü canım? Tamam, kabinet koş. Kabinet anahtarını alıyoruz. Şu an arkadaşlar oyunumuz bitti. Şu an gerekli olan tüm eşyaları aldık. Yani yeni gelen 3 tane eşyamız var. Bu anahtar, o sopa ve USB bellek. Bunlardan başka bir şey yok. Yeni bir oda var. O da robotun bulunduğu oda. Ve şöyle yeni bir dolap. Şimdi bu dolapta arkadaşlar elektrik var. Biz buradaki elektriği alıp yukarıya taşıyacağız. Bunu taşıyabilmemiz için de kullanacağımız parça eşya bu. Bunu kullanacağız. Ama bunu tek bir çubuğa almıyor tabii. İki kere yapacağız. Bu panel, iki tane panele sadece elektrik veriliyor. Yukarıda totalde 4 tane panelimiz var. Şuradan atlayamıyorum. İlla şuradan geçeceğim ya. Neyse. Bu bir. Bu iki. Tekrar geri dönüyoruz. İki kere daha elektrik alıp buradan adios yapıyoruz abi. Oyun bitiyor. Bu arada kaçış çok iyi he. Tamam tamam tamam. Sıkıntı yok. Atlatırız Granny. Şu an oyun bitti. Ben direkt robotu çalıştıracağım. Hiç bekleme yapmayacağım. Ver coşkuyu, ver coşkuyu. Hadi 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 hadi. Evet, başlıyor arkadaşlar. Elektrik şov. Elektrik yükleniyor şu anda robota. Ve robotumuz hazır arkadaşlar. Hadi bakalım. Let's go party. Kaçış.
Uf. Yıktık ortalığı biraz. Bye bye. Evet, burada dedeyi de görüyoruz bu sefer. Görüşürüz arkadaşlar. Birazcık etrafı yaktık ama olsun, söndürürsünüz. The end. Finito. Yeni gelen robot kaçışı da bu şekildeydi. Şimdi bakın, kaçtığımız için de 3 altın kazandık ve şu anda totalde 4 altınımız var. 4 altında ne alabiliriz? Impossible bu arada 10 altın yapmışlar. Niye bu kadar zorlaştırmışlar? Neyse. Grandpa'nın shotgun'ını mı biriktirelim yoksa direkt Nightmare Option'ını mı alayım? Ya da Poison Trap. Bu da arkadaşlar tank versiyonda bulunan trap'in aynısı. Nightmare'i açalım. Sonraki bölümde de arkadaşlar bir daha kazanırsak zaten Grandpa'nın shotgun'ını, evet, Nightmare'ı da açtık arkadaşlar. Bastığınızda Nightmare versiyonda çalışıyor. Hatta Nightmare ile de bir kaçış yaparız. Ama tabii ki de devamının gelmesi size bağlı arkadaşlar. Bu video için 5000 beğeni bekliyorum. Eğer 5000 beğeni gelirse yeni bir Granny Legends videosu anında gelecektir. Bir duyurum da var arkadaşlar. Bu videonun yayınlandığı günün akşamında bugün yeni çıkacak olan Streamer Life Simulator 2'yi oynayacağız arkadaşlar. Yayıncı Yaşar geri dönüyor. Yayıncı Yaşar'ın ikinci oyunu çıkıyor arkadaşlar. Bugün hep birlikte Kick adresimde oyunu başlamış olacağız. Yaşar'ımızı tekrardan arkadaşlar yayıncı yapacağız. Herkesi bekliyorum bu akşamki yayına. Saati tam belli değil ama yorumlar kısmına bırakırım eğer saat belli olursa. Ama bu akşam kesin olacak. Oyun bugün çıkıyor. Oyun çıktığı gün arkadaşlar anında direkt biz oynamaya başlayacağız. YouTube için de gelecek. Sonraki günde YouTube için ilk bölümü yayınlanmış olacak. Çayınızı kahvenizi kapın gelin. Videomuz bu şekildeydi. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere.
It's running.